Sayın eşleri, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepinize günaydın, iyi pazarlar diliyorum. Evet, bu Gençlik Meclisi, Genç Avukatlar Meclisi benim ve yönetimdeki arkadaşlarımızın çok önemsediği bir konuydu. Göreve geldikten sonra ilk işimiz bunu hayata geçirmek oldu. Genel kurulunuzu yaptınız ve oluşumunuzu tamamladınız. Günden güne sayımız artıyor. Sayımız arttıkça e, Kütahya Barosu'nun gücü daha da fazlalaşıyor. Bunda tabii genç arkadaşlarımızın etkisi çok fazla. Çünkü sizin sayenizde sayımız artıyor ve sizin sayenizde güçleniyoruz. Sizler bizim ışığımızsınız. Bize yol göstereceksiniz, destekleyeceksiniz, fikir vereceksiniz ve biz de bunları hayata geçirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bugün benim için evet çok önemli bir gün. Bu aldığım plaket benim için çok önemli. Çünkü kurulumunda emek sarf ettiğim bir meclis tarafından aldığım bir hediye. Hakikaten çok mutluyum, çok mutlandım, gurur duydum. Bundan sonra daha etkili bir şekilde çalışacağımıza inanıyorum. Biraz önce de dile getirdiğim gibi sizler bize yol göstereceksiniz. Biz de elimizden geldiğince çalışacağız. Önümüzdeki en önemli olay hukukun üstünlüğünü her zaman ön planda tutmak. Demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin daha da ileri bir seviyeye gelmesine öncü olmak. Kütahya Barosu da bugüne kadar bu konuda üzerine düşen tüm görevlerini yerine getirmiştir. Bundan sonra daha da fazla getirecektir. Bu vesileyle tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun diyorum katılımınızdan dolayı.